Ramazan paylaşmak, sabırla beklemek demektir. Her şeye rağmen bir olabilmektir. Tüm gün ne kadar yorulsan da sonunda huzurla dolmak demektir. Beklenen an gelip çattığında sofrada Binpınar Su varsa her şey tamam demektir. İftar sofralarınızdan doğallık eksik olmasın diye Türkiye'nin dört bir yanını Bingöl Dağları'nın zirvesinden gelen doğal kaynak suyuyla buluşturuyoruz. Mutlu Ramazanlar Türkiye. Binpınar Su.